Arjantin, bir ülke düşün. İnsanları psikoloğa gitmek için para ödemez. Sokakta tango dansı var. Ama en garibi ne biliyor musun? Burada öyle bir şey var ki dünyada başka hiçbir yerde yok. Ve evet, bu videonun sonunda sana bunu anlatacağım. Ama önce seni Arjantin'in bilinmeyen yönleriyle tanıştırayım. Hazır mısın? Başlıyoruz. Bak şimdi bir düşün. Sabah kalkıyorsun, moralin bozuk. Ne yapıyorsun? Arjantin desen çat diye ücretsiz psikoloğa gidebiliyorsun. Bu hizmet özellikle Buenos Aires'te o kadar yaygın ki dünyada kişi başına en çok terapist düşen şehir burası. Burada terapiye gitmek lüks değil, günlük hayatın bir parçası. Yani birisi ben psikoloğa gidiyorum dediğinde kimse dönüp garip garip bakmıyor. Tam tersi, gitmiyorsan şaşırıyorlar. Düşünsene, bizde biri bunu dese hemen ne yapıyorsun, bir derdin var mı diye sorulur. Arjantin'de futbol sadece futbol değil. Maalesef resmen bir din. Maradona'ya gerçek bir kilise kurmuşlar ya. Adamların bu işe inancı var. Messi'yi zaten anlatmama bile gerek yok. Ama olay şu. Burada futbol bir yaşam tarzı. Sokakta oynayan çocuklar, televizyonda ağlayan taraftarlar ve duvarda Maradona'nın resmi. Her yerde futbol var. Maç günü geldi mi hayat duruyor. Herkes ekran başında. İş yerleri erken kapanıyor. Trafikte bile insanlar radyodan maç dinliyor. Videonun devamına geçmeden önce lütfen like tuşuna basın. Tango demek tutku demek. Arjantin'de sadece dans değil, bir kültür, bir ruh hali. Buenos Aires'in bazı sokaklarına giriyorsun, hop bir bakmışsın iki kişi sokakta dans ediyor. Bu doğallık beni şaşırttı açıkçası. Türkiye'de sokakta biri dans etse hemen storiesi çekiliyor. Ama burada çok normal. Genç yaşlı fark etmiyor. Herkes tango biliyor. Hatta bazı semtelerde haftalık tango akşamları yapılıyor. Gelip herkes katılıyor. Düşünsene, dışarı çıkıyorsun ve spontane bir dans partisine dahil oluyorsun.
Arjantin gerçekten garip bir coğrafyaya sahip. Kuzeyde tropik hava, güneyde kutup soğuğu. Mesela Patagonya'ya gidersen buzları görebilirsin. Ama aynı gün Iguazu şehrine gidip nemli yağmur ormanlarında yürüyebilirsin. Hatta bir efsane var. Bir gün içinde dört mevsim yaşayabilirsin diyorlar. Ve bu gerçek olabilir. Sabah mont giyiyorsun, öğlen tişört giyiyorsun, akşam yağmur yağıyor. Şimdi sıkı dur. Arjantin'de inek sayısı inanılmaz fazla. Ve bu sadece istatistik değil, sonuçlarına da yansıyor. Et burada sadece yemek değil, bir sanat. Asado dedikleri bir gelenek var. Hafta sonları herkes toplanıyor, etler saatlerce pişiyor, sohbetler dönüyor. Arjantinli biri sana Asado'ya gel dediyse bil ki seni gerçekten seviyor. Gerçekten o etleri abartmıyorum. Hayatımda yediğim en yumuşak ve leziz et oradaydı. Ama tabii ki ben Arjantin'e gitmedim. Umarım Arjantin seni benim kadar şaşırtmıştır. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsan yorumlarda hangi ülkeyi görmek istediğini yazmayı unutma. Beğen, abone ol ve bir sonraki maceralarda görüşmek üzere.